Değerli arkadaşlar, yine takipçilerimizden gelen istek üzerine AYEN Enerji şirketimizi incelemeye alıyoruz. Şimdi grafiğe baktığımızda genel anlamda boşluklar bırakmış, gaplar bırakmış. O gapları dolduruyor şu anda görünen o. Şimdi biz hemen destek ve dirençlerimizi vererek başlayalım. Öncelikli olarak direnç noktalarını bir belirleyelim. Direnç noktalarımız nereler? Nerelerden dönmüş hissemiz? O direnç noktaları önemli bizim için. Daha sonra kanalı ve gidişatıyla alakalı da genel anlamda konuşuruz. Konuşacağız da zaten. Şimdi şurada bir direnç noktasını almış. Şu şekilde diyelim. Şimdi arkadaşlar bir kez hissemiz kanalımızda mı? Şöyle baktığımızda yıllığa, daha doğrusu günlük olarak bir bakalım. Günlükte nasıl? Evet, bir bakayım hemen. Şuradan şöyle baktığımızda genel anlamda evet, trend kanalında hala görülüyor. Hatta biraz daha payı var, aşağı doğru görülüyor. Ama şurada gap boşluğunu kapatmasından dolayı ben çok da fazla daha da aşağı sarkmayacağını düşünüyorum. Yine de stoplarımızı veririz. Toplama yerimiz neresi onlardan bahsederiz. Evet, şu anda düşen kanalında devam ediyor hissemiz. Peki trend çizgimize, yani düşen kanal çizgisiyle trend çizgimize baktığında şuradaki desteğimizde bir kez ona bakalım. Evet, tam 30'larda, tam bir 31.26 diyeceğimiz yer. Oralardan dönmüş zaten. Tekrardan toparlamış hissemiz. 31.30 diyoruz arkadaşlar. 31.30 bizim bir kez şurada dönüş noktamız olarak görülüyor. Yalnız şunu da unutmayın. Pardon. Şunu da unutmayın. Şöyle. Tekrardan şey yapmayalım, düzenimizi bozmayalım en azından. Şimdi hissemiz ayrıca şuraya kadar da gelebilir arkadaşlar. Şurada yerimiz var bir de aşağı doğru sarkabilir. O da 27'li seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. 27.15 gelebileceği yer. Onu da yazalım. Destek tek noktası 27.15 olarak karşımıza çıkıyor. Burada da bir destek noktamız var. Düşen kanalla alakalı. Peki arkadaşlar başka nerelerde destek oluşturmuş 27.15'ten sonra? Şurada bir desteğimiz var dedik. Buraya da bakalım yine kaç tekabül ediyorsa onu da bir belirtelim. Şurada şöyle 22.30 civarında, 22.30, 22.40 diyebileceğimiz yer bir destek olarak çıkıyor karşımıza. Ancak ben şunu söyleyeyim size. Bu hissenin sadece teknik incelemesi değil de temel incelemesine de baktığımızda hisse çok ciddi bir kar marjı artışı yapmış. %1400 civarında. Yani bu olumlu yansıyacaktır şirketimize. Dediğim gibi yanlış bilmiyorsam buraya bir grup vardı. Onlar biraz topladılar. Sürdüler öne doğru. Aynı zamanda enerji şirketlerinin genelinin de şu süreçte bakın iki yer var. Yazın ve Kasım ayına bu özellikle Smart G ve Sasa'nın ilk ceza aldığı dönemlerden itibaren de ciddi ivme kazanarak devam etti. O bölgede de bir grup vardı. Yanlış bilmiyorsam hatta Twitter'da falan da çok fazla bunun reklamını da yaptılar. Oralarda daha sonra pazarladılar, insanları mağdur ettiler. Ama biz alacağımız yerleri bilelim, satacağımız yerleri bilelim. Önemli olan nokta o. Mal satarken değil, alırken kazanılıyor. Hisse senedinde de öyle. Şurada bir direnç noktamız var. Çok sağlam bir direnç hem de. Bir kez orayı kesinlikle geçmesi lazım. Tekrar bir bakayım yerine de. Şöyle bir yanılmayalım. Şurada bir 34 50 34 60 diyebileceğimiz yerde bir direncimiz var. Onun üstüne çıkması lazım kesinlikle. Arkadaşlar şurada şöyle onun üstüne çıkması lazım. Peki genel olarak düşenin kırması için ne yapması lazım? Düşenin kırılması için de arkadaşlar şurada 37.20 dediğimiz yer var. Oranın bir kez kırılması lazım. Ben direnç dedim yine oraya 37. Bu bölgenin geçilmesi lazım esas. Bu bölge geçildikten sonra tekrardan yükselen kanalına girecektir. Kendi kanalında devam edecektir. Düşeni kırmış olacaktır. Bu şekilde. Şimdi tekrar bir şeyler söyleyecek olursam özellikle hisse senedi. Biz şunu söylüyoruz. Hatta arkadaşlarla konuşurken de bahsediyoruz. Ya bir yerde günlükte veya 240 dakikalıkta gap bırakıyorsa, yani boşluk bırakıyorsa, tavan açıyorsa, anlık çok spek hareketlerde bulunuyorsa hisse tekrardan orayı doldurmaya günün birinde geliyor. İşte şu bölge arkadaşlar, şu bölge. Ondan dolayı ben diyorum biraz daha, yani 31'in altına çok da fazla düşeceğini zannetmiyorum hissemiz diye. Ama ben yine söylüyorum. Benim için bu hisse şu anda yeteri kadar primlenmiş görünüyor.
Ne kadar düşse de aşağı sarksa da genel izlenim bu enerji sektöründe. Çünkü 7'lerden 8'lerden 10'lardan aldılar hisseleri, buralara getirdiler. 25'ten girenle 7'den 8'den giren kişi hisseye aynı kar marjına sahip değil. Zarar konusunda da kar konusunda da o açıdan biraz daha dikkat etmek lazım. Borsamızda yeterince ucuz hisse var. 510 civarında hissemize baktığınızda fırsatlar bitmez. Burada dediğim gibi biraz daha aşağı gelirse ben şayet alırım. Şu aşamada da düşeni kırdığı müddetçe de özellikle 34,5, 35, 37 direncini hisse çok ciddi ivme kazanacaktır. Çok ciddi de prim yapacaktır diye düşünüyorum. Ama özellikle şu anda bilanço döneminde çok ciddi kar açıklayacak firmalardan bir tanesi diye düşünüyorum. %1400, %1500 civarında. Bu da hisseye olumlu yansıyacaktır diyorum. Arkadaşlar hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.